Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte T-Twins oynuyoruz. T-Twins korku oyunu. Bir yandan korkacağız. Evet, kardeşim de yanımda.
Ne ayakta oturuyor.
Böyle giriyoruz.
Ayakta.
Hızlıca geçeceğim buraları. Ve evet arkadaşlar, oyun açılıyor. Açılmıyor. Dokunmatiğim açılmıyor. Ya hak diye açıyoruz şöyle. Git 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 git, gidemiyorum. Kamerada en çok elim gelecek, özür dilerim. Ananım. Özür dilerim arkadaşlar ama maalesef ki parmağım kameranın yanında oynadığından dolayı canımdan can gitti. O yüzden bazı yerlerde yüzümü göremeyebilirsiniz. Aa, şurada gerizekalı geçecek. Eklenmiş oyun arkadaşlar. Arkadaşlar, bu yeni bu arada. Ve canımdan can gitti. Bir gıdım canım kalmış. Hemen buradan kaçmam lazım. Ah, şimdi ananı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İşte gidiyoruz.
Beni de göster.
Korkuyorum. Videolarım kısa süreli olacak bu arada arkadaşlar. Ya değişik de. Korkuyorum ben bu maymunlardan. Korkuyorum.
Abi söylüyor. Bu neden böyle yapıyor?
Granny olduğu sürece ben korkuyorum. Al sen oyna biraz.
Evet. Arkadaşlar.
Yanında ben de varım. Lan elin kameraya geliyor. Beni de gör. Beni de gör. Lan sürekli burada durma. Sürekli burada durma. Telefon kapalı. Çık biraz. Şimdi arkadaşlar, Granny de çok Aa bak, şu birinci adam, şu ikinci adam, şuraya da Granny ile suyunda. Altına kaldı. Lip lip lip. Hayır,
Where are you?
Shut up diyor. Aman. Ananın laciverte boyayım seni.
Bye bye bye.
Adam nasıl bir adamsın? Adam. Adam.
O ben şey.
Korkuyorum. Şimdi arkadaşlar, öldüğümde nasıl olacak göstereyim size.
I see you.
Oha! Kimi öldürdü lan?
Ama biz bakıyoruz.
O kim? Böcek.
Baba baba.
Dur lan. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.